Yazanları kim olacak? Buranın ışığı bir güzel değil sanki ya. Kapatsam mı şu ışığı? Bugün hava çok güzel gerçekten. Böyle de çok karanlık oldu ya. Neyse böyle iyi herhalde. Teşekkür ederim bu arada.
Evet.
Aa, Minelina T V geldi ilk. Merhaba yazmış. Merhabalar Minelina T V. Hemen kalbini gönderiyorum. İlk gelen bugün, yani ilk yazan sen oldun. Kerem'in Oyuncak Dünyası. Abla ismimi okur musun? Ee, Kerem diye düşünüyorum. Kerem'cim selamlar. Abla merhaba. Zehroş selamlar. Arkadaşlar yayına gelen herkes ekrana çift tıklayarak like atarsa şu anda çok mutlu olurum. Bir de sağ taraftan bana kalp gönderen tatlış arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sizler de gönderirseniz eğer çok sevinirim. Allah'ım hemen geldim. Yeni video çektiniz mi? Abla vloga yorum yaptım. Süpersin. Arkadaşlar yeni video çektik. Ee, yayından, canlı yayından sonra yayınlanacak video. Gidip izlemeyi unutmayın. Hatta gidenler de direkt canlı yayından geldim diye de yazsınlar. Buradan görüştüğümüzü, buradan konuştuğumuzu hatırlarım ben de, süper olur. Miracım sana da selamlar. Zeynep Mina der misin? Zeynep Mina selamlar. Kerem'in Oyuncak Dünyası abla nasılsın? Çok teşekkür ediyorum. Nehir yazmış abla nasılsın diye. Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Sizler nasılsınız? Abla aboneyim. Süpersin. Abla lütfen beni moderatör yap. Ee, bakacağız. Bir, yani moderatörlerimiz var şu anda ama değiştirebiliriz. Değiştirir miyiz hayatım moderatörü?
Yo, ekleriz de.
Ha, eklemem.
Devamlı devamlı katılan arkadaşlarımızdan ismini artık ezberlediğin, her yayına gelen, güvendiğim, bu tamamdır dediğim birileri olursa söyle.
Hı hı. Tamam. Tamamdır. Miria yazmış. Miria değil mi? Yanlış okumuyorum.
Hı hı hı.
Ee, neden olmasın olabilir. Başak abla Rüya nerede? Arkadaşlar Rüya'nın okulu normalde bitti. Ama bugün e, pazartesi günleri onun halk oyunları dersi var. Bugün halk oyunlarına gitti. Saat beş gibi oradan çıkıyor. Herhalde beş çeyrek, beş buçuk gibi falan evde olur diye düşünüyorum. Abla her yayına geliyorum. Videoları ilk yorum yapıyorum. Süpersin. Mira aklımdasın. Bir sonraki yayın için şey yapabiliriz. Abla ben sizi çok seviyorum. Birisi bir isim yazmış.
Zaten
Can abi onu tanıyor mu diye. Ee, soracağım onu.
İkram Kaplan'ı tanıyor mu? Babam da. İkram Kaplan hatırlayamadım vallahi. Ben bu ismi daha önceden de duydum, bir yorumdaydı sanırım, arkadaşımız yazmıştı.
Ben de yani bir arkadaşındır atıyorum, hani son zamanlarda görüşmediğim birisidir. Seni görünce hatırlamıştır.
Ben ha- tam hatırlayamadım vallahi abicim ya.
Yani.
İkram Kaplan.
Abla ben sizi çok yakından takip ediyorum. Efe YouTube'da takip ediyorum. Süpersiniz ablacığım. Çok teşekkür ediyoruz. Manifest, manifest konuşamadım. Zoktay ben. Selamlar. Ne kadar güzel bir isim. Can abi gelsin. Bence de gelsin. Arkadaşlar bu arada herkes ekrana çift tıklayarak yayını beğenmeyi unutmayın. Sağ taraftan kalp gönderen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ee, Nilse abla çok güzelsin. Ya çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Bir utandım ya da Allah kulaklarım kızardı. Abla sağlığın iyi değil mi? İyisin. Çok şükür ablacığım, her şey yolunda. Tatlış ablam. Çok teşekkürler. E Can abi gel yazıyorlar ya. Abla manifest idolün kim? Seninkini mi soruyorsun? Seninkini tahmin edeceğim galiba. Doğru muyum? Nazar değil. Vallahi öyle oldu bir anda. Abla uçtum bir anda izlenme. Arkadaşlar genelde böyle oluyor. İlk başta biraz az oluyor izlenmeler. Sonra birazcık daha yükseliyor. Herhalde e, şey zamanla birazcık daha e, şey yapıyor. Bu arada yayına gelenler ekrana çift tıklarsa süper olur. Saçın çok güzel yazmış Minelina. Çok teşekkür ediyorum. Abla bak bu güzellik dünyaya fazla. Ya çok teşekkür ederim. Böyle şeyler yapmayın, utanıyorum ben birazcık. Abla çok güzelsin. Abla kalp yapar mısın? Hemen. Arkadaşlar yayına gelen şu an yayında yüz doksan sekiz kişiyiz ama sadece yirmi like var. Lütfen şu anda hızlı bir şekilde ekrana çift tıklarsanız, like'larınızı bana gönderirseniz çok mutlu olurum. Abla çok iyisin. Çok teşekkür ederim ablacığım. Sizler de çok iyisiniz. Ben e, daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Bugün de hani üstünden geçmek istiyorum. E, canlı yayınlara başlarken ben e, hani böyle takipçilerimizle soru cevap böyle bir sohbet ediyor olmak çok böyle şey gelmişti bana. Hani bir kere yapalım. Bir hep yorumlarda konuşuyoruz ama yorum, yorum geliyor, ben cevap yazıyorum, kalıyor. Burada böyle daha sorulabileceğiniz sorular varsa, sohbet edebileceğimiz konular varsa diye birkaç kere diye şey yaptım. Ama hepiniz yani yüzde doksanınız için konuşuyorum. Takipçilerimiz o kadar düzgün, dürüst, e, düzen, düzgün konuşan insanlar ki ondan dolayı şey yapıyorum yani. Devam ediyorum, çok da mutlu oluyorum. Çok iyi düşünmüşsün abla, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ben bu yayını telefondan açmıştım ama şu an fark ettim ki telefonumun şarjı bitiyor. Yayını kapatmak zorundayım. Ee, bilgisayarını kullanabilir miyim?
Bir, tamam, bilgisayardan açayım.
Bilgisayardan açacağım beş dakika yayını. beş dakikaya hepinizi bekliyorum.
beş dakika sürmeyebilebilir.
Ha.
Ama eğer ana sayfada çıkmazsa arkadaşlar Başak Sedalı kanalına girin.
Başak
Oradan hemen açıyor, açtırıyorum.
Başak Sedalı kanalına girip hemen canlı yayını izle şey yapın. Çünkü bugün konuşacağımız daha bir sürü mevzu var. Henüz rüya da gelmedi. Rüyanın gelişini bekleyeceğiz. Şimdi kapatıyorum. Hızlı bir şekilde Başak Sedalı kanalına yazın. Oradan devam edeceğiz.